Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ormandayız sizlerle beraber. Batman'le akışlar, kopuşlar, dayaklar, dayaklar derken ne oluyor? Bir yardım vari bir şey geldi. Bu yardım vari bir şey çalma denemesi mi? Yok, değil. Bayağı yardım ediyor. Teşekkür ederim canım. Çarpımı atmama gerek kalmadı burada. Ee, arkadaşın yardımı sayesinde. Ha, o da buradan level kastı benimle beraber. Hmm, A D C'yi kastırıyoruz. Okey, tamam. Bu bu arada şey, biraz daha yüksek elolarda gördüğüm bir taktik. Ama çok fazla bana benim yanımda böyle yapan denk gelmemişti açıkçası. Öğrenmek istiyordum bu taktiği. Şimdi bakalım ne zamana kadar benimle duruyor, bir ona bakmak lazım. Ben de mesela destek oynadığımda böyle farklı oyunlar yapmaya çalıştığımda millet bana sövüyor. <laughs> O yüzden en azından adam bir şeyler yapıyor, onun yanında beraber şimdi biz de nasibimizi alalım. Biz de öğrenmiş olalım bu taktikleri. Şöyle. Bayağı full benimle gezecekse çok iyi bu arada. Ultiyi attığımda çünkü şov yaparız onunla beraber. Bakalım full benimle gezecek, gezecek mi? Bizim çocuk zaten kill aldı orada. Bu şimdi gözükmüyor mu acaba? Aynı benim gibi görünmez mi yoksa gözüküyor mu? Buradan üst koridora gideriz. Ultimin süresi yeter diye tahmin ediyorum. Tamam.
An enemy has been defeated.
Oh, wow, wow. Tamam, sıkıntı yok abi.
An ally has been defeated.
Ah, ölmeyebilirdim. Ölme, ay kill kill ay kill ayada kaldı. Ben ben al, almıştım aslında o kill, neyse. Kill bende kalsa iyiydi arkadaşlar. İki asistle oyuna başlamış olduk. Fena bir skor değil tabii ki. Daha fazlası olsa iyiydi. Özellikle kill alsam çok iyiydi ama sıkıntı değil çok da fazla. Bayağı bildiğiniz ilk dalganın tamamını benimle döndü. Tabii burada bir sıkıntı oldu. Bizim nişancıyı patates ettiler. Ee, yukarıdan iki tane kill çıktı. Biz gitmeseydik adamlar bayağı avantajlı bir şekilde oradan çıkacaklardı. Oyundaki bizim takibimizin de oradaki değeri çok büyük tabii ki. Ee, yukarıda yine üç kişi görüyorum. Ultiye girdim. Burada pısacağım. Bayağı vurdum. Onu kestik. Muazzam skor arkadaşlar. Gerçekten çok temiz bir skor oldu. Onu ben alsam iyiydi de. Neyse, sıkıntı yok. Ben şimdi aşağı tarafa gidiyorum. Ayakkabımı aldım. Savaş dışında ekstra yürüme hızı sahibi olduğum için çok rahat bir şekilde bakın nasıl patır patır koşuyorum e, orman içerisinde. Burada ne oluyor? Adamlar burada aga. Yardım.
Yardım kestiler orayı ya. Keserler herhalde. Şimdi yukarı doğru çıkmayacağım. Biraz orman kesmem lazım. Parada muhtemelen gerideyimdir diye düşünüyorum. Çok da geride değilmişim bu arada. Tahminimden daha iyi durumdayım ama yine de daha da iyi olmak lazım özellikle şu an. Ki mid game'e güçlü bir şekilde girelim. Zayıf bir şekilde girerse Batman gerçekten çöp yani. Hiçbir işlevim olmayacak. Ee, ejderi almak istiyorum. Sanki bana karışacaklar gibi burada. Geri çıktım abi. Tamam. Buradan deneyeceğim. Buradan deneyeceğim. Yukarıya bayağı bir uzak bir şekilde takılıyoruz. Muhtemelen alacağım ejderi de. Tamamdır. Çok güzel. Ultiye girdim yine. Ultinizi gerçekten hiç korkmadan harcayın arkadaşlar. Problem değil. Çok hızlı geri geliyor bu ulti. Kafanız rahat bir şekilde. Ormanınızı dönün. O ne bileyim bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Gözükmeden gidiyorsunuz. Gidin. En alt koridordan en yukarıya bile ulti sürem bitmeden yetişebiliyorum çünkü. Rahat bir şekilde bakın üç dalga minyon temizledim ve ultim neredeyse tekrardan zaten geldi bile. Evet.
An ally has been defeated.
Yani e, oraya bir destek gelseydi iyiydi. Geldi bu arada ama çok geç geldi. Belki keser onu. Güzel kesti abi. Bizim Volkat bir tık daha hızlı hareket etseydi muhtemelen hem ben ölmeyecektim hem rahat bir şekilde ikisini kesecektik ama yine de iki kile bir kill gibi bir takasla sonuçlandı orası. Takımımızın faydasına, benim çok fazla faydam olmadı. Gördüğünüz gibi para durumunda öldüğüm için işte ölmemem lazım. Geriye düştüm. Karşının beni kesince aldığı para falan değil. Farm yapamadığım için kaybettiğim para arkadaşlar buradaki en çok umursadığımız şey bu arada. Bu arada canım acayip Volkat çekti. Önümüzdeki günlerde...
Enemy has been defeated.
<clears throat> Bu arada canım acayip Volkat çekti. Önümüzdeki günlerde gelecek videolardan bir tanesi kesinlikle Volkat olacak. Volkat videosunu izlemiş olanlar biliyordur zaten. yüz v bir giriyorduk, girişiyorduk. Adam da tatlı oynuyor. Canım çekti bayağı. Ultiye girdim. Valhein'i bir denemek istiyorum ben. Şunu kestik ya. Güzel.
An ally has been defeated.
Çok güzel. Onu da kestik. Muazzam stunladım. Vuh! Gerçekten kule altında patlama ihtimalim yüksekti ama denemek istedim. Ayan'ın da yardımıyla, desteğiyle tekrar ultiye giriyorum.
Şu an tabii çok da iyi bir pozisyon değil burası. O yüzden hmm, direkt bir giriş düşünmüyorum. Oha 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 oha, ölüyordum lan. Wow. Ben bir orman döneyim Ayacım, sen devam et yoluna. Evet, ultim tekrar geldi arkadaşlar.
An ally has been defeated.
Güzel. Bizim çocuğu bitiriyordu vallahi, yamultuyordu.
Your team has destroyed a
Hem onu hayatta tuttuk.
Your team
Bu arada bu sayede bir avcı girebiliriz diye düşünüyorum ama bizimkilerin yardımı olmadan çok zor. Adamlar da geliyor abi, iptal. Görev iptal. Tek korkuyorsunuz mu diye. <laughs> Aya'nın desteği olunca farklı oluyor tabi. Aa. Oy, uzayamadım, sıçradı üstüme. Ya adamlar şu an avcı yapma ihtimalleri var. Eksik olduğumuz için zorlamayacağım. Yanlardan itme gaming yapacağız. Biraz para olarak toplamam gerekiyor aynı zamanda. Bunun için iyi bir vakit. Biraz chill dakikalar. Yani dümdük e, savaşa girmek istiyor muyum?
has been defeated. Double kill.
Senle istemiyorum.
Ally has been defeated.
Yok abi, bu adamdan kaçılmıyor ya. Umarım onu keser. Güzel, çok iyi. Bitirebilirler bu arada. Şu an bitme potansiyeli çok yüksek oyunun. İsar tek başına muhtemelen tutamaz. Evet bakalım İsar tutabilecek mi abi? O ayıcık çok güçlü. Ayıcığı kesmeleri <laughs> lazım.
An enemy has been defeated.
Tamam, süper. Kaç saniye? altı saniyemiz var ve oyun bitti. Güzeldi. Gerçekten çok ilginç maçtı. Çekişmeliydi. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Please forgive me.